Nihayet bir aile kurdum. Ne yapıyorsun? Kolay olmadığını biliyorum. Ama sen hiç değişmedin tam şurada. Evet. Akciğerlerimde. Veya kalpte. Yüksek seviye güvenlik ihlali var. Sonic takımından acilen destek almalıyız. Shadow projesi bugüne kadar karşılaşmadığımız ölçüde tehlikeli. Shadow'un hikayesi de seninki gibi başladı Sonic. Ama sen kendine aile ve arkadaş buldun. Shadow'sa ne bulduysa kaybetti. Pekala, Firar'da bir uzaylımız var. Onu nerede buluruz? Ateş topunun oraya bakalım. Harika bir fikir. Dev ateş topuyla başlayalım. ...ferki kirpi eskisinden çok daha etkileyici çıktı. Arkadaş, çok ayıp oluyor ama. Çok yanar dönersiniz. Biz dövüşmek istemiyoruz. Aslına bakarsan, ben dövüşmek istiyorum. Nasılsın? <laughs> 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 Sıra <Bunu> konuşarak <laughs> Bu aşırı düşün. Varmıyor ama malum kişiye ihtiyacımız var. Bu kötü bir fikir. Kötü fikirlere bayılırım. <S actual slus drafting> Doktor! Var? Misafirimiz var. Bu ne hal robotnik? Yüreğim parçalandı. Bize yardım et. Tek bir şartım var. Seni, <Besltiri> Tık dilim> Tık dilim> Başlayalım! o zaman kurtarırım. Bu bana dar. Ama efendim elimizde malzeme yok. Burada varmış. Ocak 2025'te. Bu bana dar. Hey oyun hilesi yapma. Hakkın sen. Yapmam gereken şey. Hakkın sen. Yapmam gereken şey. Evine hoş geldin evladım. Ama bu imkansız öyle mi? Mümkün değil mi? Ben de mi? Tete? Tüm pörsümüşlüğüyle. 17 Ocak'ta. Ama bu imkansız öyle mi? Mümkün değil mi? Ben de. mi? Tete? Tüm pörsümüşlüğüyle.